Merhaba arkadaşlar, ben avukat Gökmen Döner. Mamba ARMS firması iki tabanca ve ekipmanlarını taşıyabilecek şekilde bir taşıma kutusu üretmeye başlamış. Nezaketleri nedeniyle teşekkür ederim. Bana da bir tane hediye gönderdiler. Onu sizlerle bir paylaşma gereği duydum. Arkadaşlar, komple polimer gövdeli bir taşıma çantamız söz konusu. Basıp kaldırmak suretiyle açılan iki kilit sistemi söz konusu. Açtığımızda <clears throat> zemin komple sert süngerden yapılmış. Bölüm bölüm tabancanın kabze boyu ve yine aynı şekilde kapasite artırıcı magwell'lerin de takılı olduğu bir vaziyette iki tabancanın red dot ya da kompansatör takıldığında taşınabileceği şekilde bir üst dizayn yapmışlar. Sonrasında zemin süngerini kaldırdığımızda aşağı kısımda mühimmat kutuları, şarjörler, yağdanlık, harbi seti taşınacak şekilde, buna imkan verebilecek şekilde bir alt zemin dizaynı yapmışlar. Yani toplamda 100, 120, 140, 160, 180, 200, bu tabancanınkini de diğer tabancanınkini de kattığımız zaman 220 mühimmat ve iki ayrı tabancayı taşıyacak şekilde bir kutu dizaynı yapmışlar. Yani Allah ticaretlerini hayırlı uğurlu eylesin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.